Merhaba arkadaşlar, ben Handsome Nightman. Bugün EnderDragonGirl'le Hunger Games çekmeye karar verdik. Kendisi ablam oluyor. Evet, hadi başlayalım.
Ee, login yok.
Tamam ol. Login dediğin şey değil mi? Join.
Ha, join yok, evet join.
Ah, neden atıyor beni?
O zaman biraz biz oyalanalım. La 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 la. Birazcık.
Ah, gelmiş gelmiş, tamam.
Heh, tamam. Gidiyorum.
Gir. Girdin mi?
Girdim. Aha, girdim.
Ben de girdim. Heh.
Şurası.
Wait. En sevmediğim dünya çıktı karşıma ya.
Hani bir tanesi sana team diyor.
Türk mü?
Hayır.
No diyeyim. No. Benim teamim var.
Hadi başlasın artık.
İki dakika kalmış daha ya. Blok kırarken efekt olmuyor.
Kafamda radyasyon diye birisi girdi.
Ne?
Kafamda radyasyon diye birisi girdi oyuna.
Hı. Bakayım. <laughs>
Kafamda radyasyon. Bir buçuk dakika.
Çok oynuyor herhalde. Adam çok oynuyor herhalde, o yüzden öyle yazmış.
<laughs> Kafamda radyasyon. Hmm. Başla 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 başla.
Abla, sen şu üstteki chestleri al. Chest'i al yani. Ben de altlardakine koşayım. Sen direkt üsttekini al.
Ulaşabilirsem, tamam ulaşabilirsem alırım. Bir dakika kalmış. Başla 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 başla.
Ne kadar kalmış?
Bir dakika. Heh. En üstü nasıl ulaşacağım yani? Ha, şurada basamaklar varmış. Doğru.
Bobili, bobili. Yeah.
otuz saniye.
Süperim, süperim, süperim.
otuz saniye. Küfür ediyorlar ya.
Dur bakayım. Neyse bakın. Vallahi de ediyorlar. Videodayız. Kusuruma bakmayın. Video gel. Zaten biliyorsunuz.
Küfür ediyorlar ya.
Aynen. Tamam.
Heh.
Five, four, three, two, one. Üstteki chestlere koşsan.
Tamam, koşuyorum.
Hovala, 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 hovala. Evet, evet. İyi bir şey kapamadık. Kötü bir başlangıç oldu. Fakat aa, alamadın mı?
Hayır, onlar kapacak, onlar kapacak. Hadi be. Kaptılar.
Aldım de bana.
Hayır, alamadım.
Gel beni izle. Gel.
Hadi be.
Gel hatta hadi. Aa, aa, aa.
Atladım.
fifteen.
Neredesin, dur bakayım.
Buradayım. Arkanda.
He.
Ya. Hadi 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 hadi. Öldür, öleceğim öleceğim hadi. Stickle şey yaparım adamlara. Hadi gel gel gel. Gel. Neredesin? Ya gel.
Heh.
Beni izle, follow me. Koba. Koş.
I follow you.
Saklan. Adam var. Bakayım zırhına. Noob bu.
Ah. Ah, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ha! Kim vuruyor? Kim? Kimsin? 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 Kimsin sen? Kimsin? Aa! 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 Kimsin? Kimsin sen? Kimsin?
Ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah, öldüm. Hadi be, bir tane bir kere
Kusuruma bakmayın. Çok kötü bir başlangıç oldu. Neyse. beş dakika beş dakika olmuş.
bir kere daha oynayalım.
Neyse hadi devam edelim. Bir kere daha oynayacağız mecburen yani.
Bunu kazanmaya çalışırız.
Aynı dünya çarpmazsa o kadar sevineceğim ki. Ah, zaten çıkma ihtimali yüzde.
Hala join yok.
Dead maçta olan bir tane varmış.
Hadi bitsin deathmatch.
Eğilerek gideceğim bakalım gene. Ya bu ne ya? Ne bu grubu ya? Atıyor beni. Heh, şurada benim sınırda.
Cidden beni de atıyor.
Çitlerin dibine gelme, atar seni. Atar yapar.
Hadi. Running diyor, V I P diyor, deathmatch diyor. Ama hiç join yok.
Hmm.
Adamın kaskı mı var yoksa skin'i mi öyle? Bence skin'i öyle.
Bakayım.
Evet, skin'i öyle bence.
Skin öyle değil. Kaskı var galiba.
Hmm. Neyse, tahminlerinizi yorumlarda yazarsınız.
Bilmiyorum. Hala join yok. Ne kadar güzel.
Önceden sıfır on ikide nasıl Hunger Games oynayacağınızı göstermiştim. Siz de oynayabilirsiniz. Hah, join join join. Huu.
Join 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 join. Abi attı beni ya.
S G girdin mi?
Yedim.
Hah. Tıtın.
Seni görebiliyorum.
Ben de seni. Bayağı kalabalık olacak. Aha, aha neyse. İki dakika var ya.
İki buçuk. İki buçuk.
Ha,
Lütfen yani iki buçuk.
hmm. Sen kimsin? Elinde bomba. Hu hu. Neyse. Dur dur. Ben de o adamın yaptığını yapacağım.
Ben maçın şeyini görebiliyorum yukarıda.
Abla bana bak.
Hı hı. İki dakika.
Hedeflerim şu chestler. Şu iki chest. Hmm. Ve sonra şu binaya gideceğim gidebilirsem. Hadi başlasın.
Aynen o binada bir tane böyle bir iki tane chest vardı.
Evet. Evet.
Orada güzel şeyler bulunuyor.
Evet var.
Umarım.
Sen de geleceksin değil mi benimle? Takip edeceğim.
Hı hı.
Ben bu map'i bayağı iyi biliyorum çünkü daha önceden hmm, Hunger Games'e bilmeyi, girmeyi bilmiyordum ben. Yani bu sürümde bile değil, bir dört yıl önce falan. dört yıl önce de değil, biraz daha fazla. Onda da Survival Games diye bir uygulamada da bu map vardı yani. Ben burayı biliyorum. O yüzden çok eskiden beri oynuyorum yani burayı. Bir de o Survival Games şeyini önermiyorum. Çünkü gerçekten hani eski sürümlerde olduğumuz için koşma, eğilme falan var diye beğeniyordum ama artık modası geçti onun. Minecraft P daha iyi.
Of, bir türlü başlamak bilmiyorum.
Hı.
otuz saniye. Bir türlü başlamak bilmedi gitti.
Adam küfür ediyor. Gene etti. Aynı adam etmedi. Neden bu Hunger Games'lerde küfürler neden bu kadar çok?
Hadi ya, hadi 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 hadi.
Gene etti bir tane. Ha, evet başlıyor başlıyor.
Başlıyor.
Hayır. Aman. Evet güzel bir şey güzel bir şey güzel güzel.
Evet.
Evet evet süper. Evet evet aldık aldık kaptık evet. Evet. Evet.
Benim kılıcım da var.
Evet. Evet benim de var. Neredesin? Neredesin? Heh, tamam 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 gördüm seni gel. Follow me. Takip et beni hadi. Ha ha. Hadi şu noob'u alalım. Alabilirse. Haydi noob. Alacağım seni. Alacağım seni. Evet aldık.
Bir çıkmak bilmiyorum.
Bir tane noob kap kaptım ben. Hiç eşyası yoktu.
Hı.
Tamam. Şu mavi eve gidelim. Şuralardaydık. Ah, evet burada birisi girmemiştir inşallah. Girmemiş. Aa, adam balkonda. Ama alamıyorum. Alamıyorum, vuramıyorum. İçeri girdi ya. Bir de eğiliyor, saklanıyor. Lan saklanmıyormuş. Hadi alabilirsem.
Aa, dur bir yer buldum.
Ama oh, alamadım, vuramadım. Ah neyse. Abi, abi sen nasılsın ha? Nasılsın sen? Ben proyum, haberin yok mu senin? Ben tüm Hunger Games'lerin prosuyum. Neyse.
Tabii o yüzden kaybettin sen de.
Ama yani o zordu. Oo. Kim kime vuruyor, kim neye vuruyor? Anlam anlayamadım. Oo. Oh, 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 sen bir git, sen bir git, bir git. Aa, iki canım kaldı.
Öldün değil mi? Ya şu yazılardan hiçbir şey göremiyorum.
Kalabalıkta fail.
Ben de onu öldürdüm.
Tamam, öcümü aldın. Bitirek mi videoyu?
Sen bilirsin. <laughs>
Tamam. Neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi oyunlar, iyi oyunlar, iyi oyunlar. Çok iyi oynayın. Benim kadar kötü oynamayın Hunger Games'leri. Like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Tekrar dediğim gibi. Hoşçakalın. Bye bye.